Gökdoğan kanalından merhabalar. Daha fazla güncel içerik için kanalımıza abone olup oynatma listelerimize göz atabilirsiniz. Fransız medyasından SİHA itirafı. Dengeler alt üst oldu. Son dakika haberine göre Türk SİHA'ları dünya medyasında geniş yankı bulmaya devam ediyor. Son olarak Libya'da görev alan Türk SİHA'ları dengeleri alt üst etti. Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne destek veren SİHA'lar, darbeci Hafter güçlerinin bozguna uğramasındaki en büyük etken oldu. Kısa sürede Hafter güçlerinin elindeki kaleler alınırken, Fransa'nın yüksek tirajlı gazetelerinden Le Monde'de Türk SİHA'ları ile ilgili övgü dolu bir haber yer aldı. Haberde Türk SİHA'larının Libya hükümeti lehine dengeleri alt üst ettiğini belirtildi. Hafter'in işinin artık çok zor olduğu bildirildi. Gazeteye değerlendirmelerde bulunan Libyalı araştırmacı Muhammed el-Cerah, Hafter Türklerin bir şey yapamayacağını düşündü. Bu yanlış bir düşünceydi. Türkleri hafife almak büyük bir hataydı dedi. Fransız Le Monde gazetesi Ankara'nın yeni nesil silahlı insansız hava araçlarıyla Libya'nın Birleşmiş Milletler nezdindeki meşru temsilcisi Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni destekleyerek bu ülkedeki güç dengesini değiştirdiğini ve ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'i zayıflattığını yazdı. Le Monde gazetesinin Frederic Bobin imzalı haberinde Hafter'e bağlı milislerin Nisan iki bin on dokuzda başkent Trablus'u ele geçirmek için başlattığı saldırı sonrası güç dengesinin Türkiye'nin katkısıyla Ulusal Mutabakat Hükümeti lehine değiştiği ifade edildi. Hafter milislerinin on üç Nisan'da başkentin yaklaşık yetmiş kilometre batısındaki Sabrata ve Surman kentlerinden çıkarıldığı aktarılan haberde, Hafter güçlerinin sahadaki kazanımlarını kaybetmeye başladığı ve ülkenin batısında ellerindeki son bölgeler olan Vatiye askeri üssü ile Terhune kentinin de hükümet güçlerinin hedefinde olduğu belirtildi. Gazeteye konuşan uzmanlar, Türkiye'nin insansız hava araçları ve yeni nesil teknolojilerle Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne desteğini arttırmasıyla Libya'da güç dengesinin Hafter aleyhine alt üst olduğunu belirtti. Berlin merkezli Alman Uluslararası İlişkiler ve Güvenlik İşleri Enstitüsü araştırmacısı Wolfram Lancher gazeteye yaptığı açıklamada Libya'daki güç dengesinin bu yıl başından itibaren değiştiğine işaret etti. Haberde daha önceden Birleşik Arap Emirlikleri'nin hakimiyet kurduğu Libya hava sahasında Türk SİHA'ları ve Türkiye'nin yerleştirdiği uçak savarlar sebebiyle Hafter'e bağlı hava unsurlarının Ulusal Mutabakat Hükümeti kontrolündeki bölgelere ulaşamadığını vurgulandı. Le Monde'nin haberinde Türkiye'nin Libya'daki Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne desteğinin yeni bir stratejik ortam doğurduğunu ve Hafter milislerinin saldırıdan savunma pozisyonuna ittiğini tespiti yapıldı.
Hollanda merkezli Clingendael Enstitüsü araştırması Celil El-Harşavi gazete yaptığı değerlendirmesinde harekat planlarının ve komutasının Türkler tarafından yapılmasının sahada bu değişimi sağladığını ileri sürdü. Türkiye'nin Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne desteğinin Kasım iki bin on dokuzda iki taraf arasında imzalanan askeri ve güvenlik işbirliği anlaşması dayandığını hatırlatan Le Monde, Hafter'in uluslararası alanda Rusya, Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün, Mısır ve Suudi Arabistan'a uzanan çok geniş bir yelpazeden büyük askeri ve mali destek gördüğünü aktardı. Haberde Ankara'nın başkent Trablus çevresindeki kuşatma hattını kırmayı başardığı ve bunun da Rus güvenlik şirketi Wagner grubuna ait paralı askerlerin çatışmalara müdahil olmasının ardından zayıflayan Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin başarı hanesine yazıldığı belirtildi. Libyalı araştırmacı Muhammed el-Cerah da gazeteye verdiği beyanda Hafter güçleri Türklerin bir şey yapmayacağını düşündü. Bu saf bir düşünceydi ve Türkleri hafife almak büyük hataydı ifadelerini kullandı. Le Monde gazetesi ayrıca güç dengesinin değişmesi karşısında Hafter'in Libya'daki baş destekçisi Birleşik Arap Emirlikleri'nin Mısır üzerinden Hafter'e yönelik desteğini artıracağı öngörüsünde bulundu.
Kaynakça kısmımıza açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için içten yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.